Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda size DL Audio'nun Phoenix Sport 38 santim 2500 RMS basını şöyle ufaktan bir dinletisini yapacağız. Bas XAP 4X XAP 2500'e 1'e 2 ohm bağlı. Ortalama 1000-1100 watt civarında bir güç üretiyor o amfide. Yani şu anki ayarlara göre. Yani tonel anlamda şöyle söyleyeyim. Yani mükemmel ötesi bir bas. Yani her bas bu kadar, yani Türkiye şartlarında şu an hani bu bas ayarında tonel anlamda bir bas bulmak çok zor. Çünkü altlar olsun, üstler olsun, bilhassa alt zaten amaçlı yapılan bir bas. Ve alt frekanslarda kesinlikle pa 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 pu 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 pırr pırr kesinlikle öyle bir sesler yok. Üstler de gayet güzel. Hani aşırı dB'li olmamasına rağmen üstlerde bile kulak acıtıyor. Altları zaten söylemiyorum. Kabinimiz 30 Hz civarında kesili. 29 mu 30 mu tam hatırlayamıyorum. Yani tam ayarında bir frekansta kesili. Zaten altlara indiğinde çok ciddi bir performans hissediyorsunuz. Yani bazı şarkılarda artık böyle ses ki bu denli güçte, yani aşırı bir güç de yok. Şu güçte bile ciddi anlamda güzel bir basınç yaratabiliyor bas. Yani verebiliyor. Hakimiyeti güzel. Yani X-Max hareketinde kesinlikle sapıtma vesaire yok. Tabi bu sizin altyapınızla, amfinizle de alakalı. Giden sinyalin kalitesiyle vesaire de. Şimdi şöyle biliyorsunuz her şarkıyı atamıyoruz. Ufak bir dinleti yapacağız. Instagram'da da videoları mevcut zaten arkadaşlar. İsteyenler oradan da bakabilirler.
Dediğim gibi arkadaşlar, yani altlarda üstlerde gayet güzel, temiz çalan bir bas. Bilhassa alt frekans sevenler, yani altlarda böyle dolu dolu çalsın isteyenler için ideal bir bas. Yani Bursa'da olup da dinlemek isteyenler varsa da dinletisini yaparım arkadaşlar. Yani hele iki tanesiyle ciddi bir performans alınır ki benim araba büyük olmasına rağmen bu denli bir şiddet varsa küçük arabalarda çok daha iyi bir şiddet olacağına inanıyorum. Ne yeter ki dediğim gibi her şey birbirine uyumlu olsun. İşte altyapınız, amfiniz, ondan sonra arabanın frekansı biraz etkiliyor. Ondan sonra kabinin tunesi vesaire. Bunlar hepsine birbirini etkileyen maddeler. Yani tabii en sonunda güzel ayarla ciddi bir performans alınabilir bir bas. Bence geçer akçesi var Türkiye şartlarında. Zaten Ruslar hakikaten midrange'leri de çok ciddi çalıyor. Çok ciddi dB'li. Yani hiç umulmadık bir performans var yani midlerinde. Bir de bir enteresan kısmı çok aşırı güçler yok mesela. 150 RMS bir midrange'i bile çok ciddi çalıyor yani. Hani böyle uçmamışlar. Gerçek değerleri belki yazmış olabilirler. Artık bilemeyeceğiz. Allah biliyor neyin ne olduğunu. Ama hakikaten cihazlar çalıyor yani. Tabii bunu uzun süreli dinlediğimizde herhangi bir sıkıntı vesaire olacak mı? Tam performansı nasıl? Bunlar da önemli arkadaşlar. İnşallah detaylar yakında böyle ürünün satışı arttıkça daha böyle ortaya çıkacaktır. İnşallah ben ön ayak olmaya çalışıyorum. Hani farklı cihazlar görmek isteyen arkadaşlara da bakın böyle şeyler de var. Hakikaten bunu denediğimizde şimdi yani az buz paralar değil. Kalkıp biz cihazlara iyi paralar yatırıp hani bu işe gönül vermişliğimizden kaynaklı biraz da. Ama ben şundan yanayım. Her zaman açık görüşlü olmak iyidir. Farklı cihazlar dinlemek iyidir arkadaşlar. Tecrübe konusunda çok ciddi etkileri var. Ben fiyat performans olarak demeyeyim, fiyatı çok ucuz değil. Ama hani muadile bakıldığında muadilinde bir şey var mı? Bu frekanslarda, bu tonda bir cihaz Türkiye'de alt çalan çok az bir cihaz var. Hani Sundown tarzı diyeyim, öyle söyleyeyim ben size. 18-22'ler, 20'lerde bile gayet dolu dolu yani DB'sini verebiliyor. Hani boş bir bas yapmamışlar. Hakikaten başarılı. İnşallah arkadaşlar daha detaylı bilgiler, daha detaylı videolar yavaş yavaş gelecek. Görüşmek üzere.